Elazığ Baskil Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü tarafından 2015-2016 yılı geleneksel yıl sonu sergisinin açılışı yapıldı. Açılışa Baskil Kaymakamı Umut Emre Koyuncu, Baskil Belediye Başkanı İhsan Akmurat, İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcısı Feyzi Gürtürk, Baskil Halk Eğitim Merkezi Müdürü Ahmet Özden Özen ve çok sayıda vatandaş katıldı. Programın açılış konuşmasını yapan Baskil Halk Eğitim Merkezi Müdürü Ahmet Özden Özen, Halk Eğitimi Merkezlerinin önemine dikkat çekti.
Halk Eğitim Müdürlükleri yurt satında gerek eğitimin tabana yayılması ve gerekse eğitim becerilerinin artırılması konusunda önemli görevler üstlenmişlerdir. Vatandaşlarımızın sosyal ve kültürel gelişmesini sağlamak, onlara bilgi ve beceri kazandırmak, okuma yazma bilmeyenlere okuma yazma öğretmek, eksik kalan eğitimlerine yardımcı olmak, kültürel değerlerimizi korumak, yaşatmak, yaygınlaştırmak kurslarımızın en önemli özellikleridir.
Baskil Kaymakamı Umut Emre Koyuncu da sergide emeği geçenlere teşekkür etti.
Bunun sonrasında burada bir açılış programı gerçekleştiriyoruz. Kederimiz baki ama açılış programımızda da bayanlarımızın emekleri var. Müdürlüğümüzün çalışmaları var. Güzellikler var. İnşallah bunları temaşa ederek, beraberce yaşayarak daha güzel günlere erişeceğiz temennisiyle. Herkese teşekkür ediyorum katılımlarından ve katkılarından ötürü. Kursiyerlerimize bu çalışmalarını devam ettirmeleri, daha ilerletmeleri ve başarıyla sürdürmeleri dileklerimle ve önerimle inşallah daha güzel günlere erişelim. Vatanımız, milletimizle birlikte bütünlükte olsun inşallah. Sağ olun.
Baskil Belediye Başkanı İhsan Akmurat ise halk eğitim merkezlerinin güzel işlere imza attığını ifade etti.
Tabii ilçemizde halk eğitimin yapmış olduğu bu etkinliği takdirle karşılamamak mümkün değil. Gerçekten şu an izlediğimiz kadarıyla ve bir önceki yıllarda da birçok etkinliklerine katıldım. Çünkü benim 7. yılım burada. Gerçekten ilçemizde birçok güzelliğe imza atan bir müdürlüğümüz. Ben bundan dolayı emeği geçen başta müdürümüze ve bu müdürlüğümüz bünyesinde çalışan kurs hocalarımıza gerçekten gönülden teşekkür ediyorum.
İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcısı Feyzi Gürtürk de bayanların el emeklerinin çok kıymetli olduğunu ifade ederek sergide emeği geçenlere teşekkür etti.
Gerçekten Baskil'in kayısısı gibi kıymetli el emeği, göz nuru malzemeleri de içerideydi. İnşallah hep birlikte gezeceğiz. Biz emeği geçen herkese, başta İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Teşekkür ederiz.
Program kursa katılanlara sertifikalarının verilmesinin ardından serginin açılışıyla sona erdi.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. Devamında başarılar olsun.